Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Şimdi aldıklarımı tanıtacağım. Ya da arada evde bulduğum bazı şeyler var, aldıklarım var. Bir, bir, biri şöyle uzaktan kumandalı araba. Ben bunu evde buldum. Kumandasını bulamadım. O yüzden bu böyle. Ondan sonra kardeşim bir videomda kardeşim madalya almıştı demişti. Demiştim bir şeyden. İşte Kızılay'dan kan bağışı vermişti. Ondan bir tane kalemlik geldi. Ondan sonra annemin eski telefonunu buldum. Şöyle. Ondan sonra şöyle kardeşime, en küçük kuzenim kardeşime şöyle, kız kardeşime şöyle bir tane kalem aldım. Şöyle kalem şeklinde parfüm. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Size de vereyim. Şöyle koyalım. <coughs> Yeni bir videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimler like atmayı unutmayın. Görüşürüz.